Babamın hem kızı hem doktoruyum. 3 senedir akciğer kanserine mucize yarattık.
Kanseri yendi, caniyi yenemedi. Caniyi yenemedi.
Bir hafta önce yanımdaydı. Son taramasıyla da yine hiçbir şey kalmamış. Sevinçli bir şekilde memleketlerine geliyorlardı.
Arkadan bize bir araç güm diye vurdu. Bir güm sesi geldi ama bir bakalım dedi. O da arabayı durdurmaya yönelirken sağ tarafımızdan bizi darp eden araç sağ tarafımızdan tekrar önümüze verev şekilde kesti. Araçtan çocuk indi, katil. Arabayı dekmikledi, önünü dekmik attı. Camına dekmik attı. Eşimin tarafına, şoför muavinine de yumruk attı küfürlerle. Oradan eşim camı açar açmaz yumrukla kaşının üstüne arabada da darp etti. Dedim ki bu öyküsü var, bir hastalık öyküsü var. Şu anda yeni yendi. Katile izah etmeye çalışıyorum. Çıkardı adamı oradan, dövmeye başladı. Tekme, tokat. Hiç hiç nefes aldırmıyor. Zaten dedim bunda bir şey kalmamış ki dedim. Niye dekmik atıyorsun bu kadar? Cani misin, katil misin, ne oldu dedim. Beni yakamdan tuttu böyle. Salladı, silkeledi. Yumruk atıyordu, ben böyle ettim. Beni düşürdü, düşürmüşken bir de döndürdü, silkeledi. Tabii eşim o arada gitmişti, gördüm.
<sighs> Benim babam gerçekten bir karıncayı incitmemiş emekli öğretmen, sınıf öğretmeni. Çocuklarının kucağına oturup ders anlatacak kadar sevecen. Vahşi bir şekilde, cani bir şekilde annem yalvarmış. Bu adam hasta, vurmayın, durun demesine. Hızını alamayıp vurup vurup vurup. Daha bir de adam yere düştükten sonra bile tekme atmaya gelmiş. Annemi sürüklemiş. Adalet istiyorum. Bu caninin asla sokağa bir daha insan içine çıkmaması lazım. Hepimiz, hepimiz bunlar yüzünden tehlikedeyiz. Hepimiz tehlikedeyiz. Adalet istiyorum.
Saldırgan arabanın önce arkasına vuruyor. Sonra önünü kesiyor. Sonra da arabadan iniyor. Camları yumruklamaya başlıyor. Ondan sonrasında babam camı hani konuşmak için camı indirdiğinde yumruk atıyor. Devamında da işte babam ne olduğunu anlamak için kapıyı açtığında dışarı çıkarıp arabanın diğer tarafına kadar sürükleyip yani oraya kadar darp ederek sürüklüyor ve ne yazık ki orada kaybediyoruz. Babam kalp hastasıydı daha öncesinde. Akciğer kanseri atlattı. Yani hatta %90 engelli durumunda bir şeydi. Yani kanseri yendi, caniyi yenemedi. Caniyi yenemedi.